Oğlum hadi beni evime götür artık, ben evimde kalayım. Anne daha dün geldin, kal bari bir iki hafta ya. Yok ben rahat edemedim burada, kendi evime gideyim. E yemek masasının üstüne oturuyorsun, onlar rahat edemiyordur, in koltuğa. Olsun, herkesin kendi evi, hadi götür sen beni, hadi hayır Yine inadın tuttu, geldin evine. Bak ne zaman istersen söyle gelip alayım tamam mı? Tamam yavrum. görüşürüz. Herkesin kendi evi canım, 1, 2, 3. Oh, da. Oh, ne Bu erken dönmüşsün, 2-3 hafta gelmezsin diyorduk. Yok yavrum, kalmam kimsenin evinde. Ben burada kendi evimde rahatım. Ne vereyim her zamankinden mi? Aa, daha sert bir şeyler versen. Benim salak gelin canımı sıktı evden çıkarken de. Bak dedenlerde öyle yemek seçmek falan yok söyleyeyim ha. Tamam. Ne varsa onu yiyeceksin. Dedenden de öyle bir şeyler isteme. Ne dersen yapıyorlar zaten. Allah Allah. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Bize ses çıksın ses. Allah kimle gelmiş lan. Aferin aferin. aferin. Hadi sofraya kuzum geldi diye ıspanak yaptım be hadi. Ispanak cırt ya. Yok mu böyle sucuk sosis? Ama arabada ne konuştuk Aykut yemek konusunda değil mi Aykut'cum? Evet, arabada ne konuştuk? Ben senin ilk torunun değil miyim dedim? Yap oğluma sucuk yap yap. İşte o gagayı burada biraz kapatıyoruz Aslancığım. Hadi bakayım. Dede bir de benim bu tablet eskidi ya. Eskisi gibi çalışmıyor. Bunun da alacağı yok yenisini. Niye almıyor kadar tablet? almıyor almayın işte! Baba zaten almaya gidecektik. Hadi kalkalım da almaya gidelim hadi gel. Sürekli de annemle tartışıyorlar para mevzusunda. Ne yapıyor? Karı kıza mı yediriyor? Kumar mı oynuyor? Kumar mı oynuyor kadar Kumar mı oynuyor? hadi. Bir de ben 2-3 gün burada kalayım mı? Bunun bakışı bakış değil. Bir gidecek beni. <laughs> lan s**kecek ben mu benim? S**kecek bana ha! Gel lan! <laughs> Cümleten mekanımız cennet olsun. Sağ olasın. Senin nasıl oldu? Ya dedim arabada müzikli bir videom olsun falan atarım paylaşırım derken tırla kafa kafaya girdik. Sen de online oyun oynuyordum. Level mevel derken 86 saat tuvaleti tutmuşum. En sonunda kalın bağırsak dayanamayınca bok yoluna gittin yani. Hanımefendi siz? Instagram'a günde 50 tane nargili dumanlı video atmam lazım tamam mı? Bir süre sonra öksürükler falan başladı. Doktora gittim. O da hayır olsun kısa dönem çıkmış dedi. Anlamadım ben de. İşte ben de 6 ay sonra buradayım. Yok mu lan bir tane düzgünce ölen? Teyze sen yatağında huzurla öldün değil mi? Yok benim 10 yaşında küçük torun var. Babaanne dedi ben YouTuber olacağım. Şunu içi dedi. Ben de video çekeyim dedi. Sonra buradayım. Ne içirdi teyze? Ha, buradan izlettiler. Başlıkta yazıyordu. Babaanneye hidroflorik asit içirme challenge yapmış. Teyze nasıl torun o? Öyle deme. 10 milyon izlenmiş. Asiktir iyi izlenmiş. İzlenenler cehenneme. Benim yer belli oldu. Görüşürüz. Kaç kez denedim. Ne kadar istemiş o dolapta. Çık şuradan. Çık. Çık sen bir şey yok orada. Çık çık şey, şey. çık. çık, <laughs> çık, çık, çık. <laughs> Acaba neler vurdu dolapta? Çalkışları kesmiyoruz çünkü komşu kızı Filiz de Bonnie Bonset. De... Uzak akrabanın güzel kızı Yaramaz Gizem geliyor <laughs> Kolay isteyen var mı beyler? O halde alıp bakalım Ne? Sarı! Sarıdan sarı kola <laughs> <laughs> <coughs> yeah. <Hey, good man. coughs> Spinning Kullanma tarihi 2003 Allah be Oooo kuzum benim Hadi söyle bakayım Anneni mi daha çok seviyor babanı mı? Evet psikolojik travma bölümünden ilk sorunuz geldi Ya anne şöyle saçma sorular sorma şu çocuğa Karışma sen çocukken bize de soruyorlardı Hadi söyle kuzum hangisi? Benim oğlum annesinde babasında eşit sever babaannesi Değil mi oğlum? Hı hı. Annemi de da Eşit seviyorum. Yok bir tanesini seç. Annem mi babam mı? Ama eşit seviyorum lan. tamam işte eşit seviyor. Sıkıştırma şu çocuğu ya. Sıkıştırmıyorum ya ne sıkıştıracağım? Kuzum ben sana yardımcı olayım. Şimdi beşten geriye sayacağım. Oo anne bir dakika ne yapıyorsun ya? Şşş. Annenin mi sefil beynini dağıtayım? Yoksa babanın mı? Beş. Korkma oğlum söyle birimizi gitsin. Önemli değil. İki. İki. Tamam. Babamı daha çok seviyorum. Hey işte bu kadar ya. Tamam işte. Eşit sever. <laughs> bu eşit değilmiş ya. Babasını daha çok seviyormuş. Eşit sever. Babası dedi ama. Eşit Gelin. Bak delirtme beni. Babasını daha çok seviyormuş. Bu çocuk annesiz mi büyüsün? Kızım ne istiyorsun? Üzme dedenleri usludur. Bir hafta sonra görüşeceğiz tamam <laughs> Tamam ya sen işine bak biz oynarız onu yap. hadi bakalım. Dede bunun ışıkları yanmıyordu. Ben tamir ettim bu kablolar deyince yanıyor. Bak 8 yaşında biliyorsun çok fazla üstüne <laughs> Ne yaptınız bakalım, hallettiniz mi işinizi bir hafta İyi gitti baba, hallettik bütün işleri. Siz de sağ olun Vallahi baktınız çocuğa bir hafta. Nerede bizim oğlan bu arada? Ava gitti, gelir şimdi. Av mı? Ha, geldi geldi. Hoş geldin baba. Babaanne! Hoş geldin. Al, tavşan vurdum. Akşama aş edersin. Hoş geldin beyim. Ya baba, ne yaptın? Ben dedim çok üstüne git bir şey yapma. deyüz Sen atanla nasıl böyle konuşursun? Beyim, destur ver. Alayım şu zündüğün kellesini. Ha yaşa torunum Allah ya. Oğlum ben kötü bir şey demiyorum ki. Öğren kültürünü ama bu kadar bağımlı olmana gerek yok yani. Sus! Emperyalist köpek. Ay maşallah torunum. Da Daha emperyalist bile diyemiyorsun ya. Bak yavrum harf inkılabı. Bir gecede cahil bırakıldı. Kılık kıyafet kanunu. Batının oyunu. Oh ya torunum. Ya baba çocuğu test olarak verdik. Bamsı Bey olarak geri aldık. 800 yıl geriye gittik. Oğlum dedenin babaannenin yanında evde olan olayları anlatma tamam mı? Anlatmam zaten baba. Çünkü o bizim ailemizin özeli. Heh aferin oğlum benim. Hadi durdurdum ya sen geleceksin de hadi başlayalım. Geldim geldim hadi başla başla. Ondan sonra babam boşanalım o zaman dedi. Annem de boşanalım dedi. Zaten muradına erer o zaman şirret. İkinci ve sıfır araç alımlarında şok Ne oldu bu? Reklam 50 lira verdi. Reklam atlasın gelin kime şıllık demiş. Öğrenin hadi çabuk. Al hadi 50 lira al anlat ey. Annen dedi babaannemi kastederek sonra babam düzgün konuş anne böyle diyemezsin dedi ne konuşacağım be dedi Hakan abim bile diyor dedi senin annen Hakan ben anlamadım. Yok oraya Hakan'ın oğlan telif atmış. Orayı küçük torundan dinleyeceğiz. Sen devam et oğlum. Anne, bak babam öldüğünden beri evden çıkmıyorsun. Gel bizde kal bir ay. Sonra ablama git onda kal. Ee, i̇yi madem, hadi hazırlanayım da götür bir ay kalayım sizde. Ablama git. Tamam sen de yanına git. Tasman bir şeye git. Tamam. Anladım. Evet, operasyon nasıl gidiyor? Efendim, yaşlılar cami önüne açtığımız 5 TL'yi içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesini olan ilerleyişlerini durdurabildik. Güneyden ikinci Ordu insülin ve tansiyon ilaçlarını ele geçirmek için hücuma geçti. Kuzeyden dördüncü Ordu dezenfektan püskürterek yaşlıları evlerine doğru sürmeye başladı. Ha! Çok güzel. Aynen böyle devam. Efendim 4. Ordu ilerleyemiyor. Aa! Ne demek bu? Nasıl ilerleyemiyor? Bizim umurdan gelen hacılar var ya, he, onlar dördüncü orduyu he, durdurdu kimyasal silahla. ne? Kimyasal silah neymiş lan bizdeki? Hacımızı sürdüler, kokudan gelemiyorlar. He, şimdi ne yapalım? He. Şimdi şu benim emekli maaşını çekiver oğlum benim gözüm görmüyor da. Ya no, Cemal ne diyorsun? Ne emekli maaşını? Kafa gitti gene. Sen kimsin? Para mı çaldın? Ne yapıyorsun kardeşim? Vallahi hesaplarına. Markette bir, bir sıra Baba var. Baba bana cips aldın mı? Aldım oğlum aldım. Anne senin tatlandırıcıyla buldum. Hayır oğlum. Biz çıkıp alabiliriz. Biz Benim nasır çorabını bulabildin mi? Aldım baba poşette. Abin gelmedi değil mi de? Bak sokağa çıkmaya başlık Daha eve gelmedi çocuğum. <laughs> geldim baba geldim. Herhangi bir ilaç geliştirilmiş değil ama tabi denenen ilaçları de var. nasıl de suçumuz de. birader vallahi. Kadını vicdansız sürdük. Şşşt var lan kumandayı ver. Oğlum haberleri izliyordum da sonra şey Lan yapsam. İki gün garantina yapıyorsun. Çıkınca gazete alırsın. Dede gel inek şaban izleyek ye. Hopalı. Buzdolabından bir muz alacaktım ama gel kardeşim sen. Beyler gece kim boyadı bu arkadaşınızın suratını? Ortalık uzun dönemler yapıyor sen de biliyorsun her hafta sonu aynı şey tamam, ya. Tamam kardeşim sen ağlama hadi yüzünü yıka git arkadaşlar yanına. Çıkmıyor ki ne yapacağım ben böyle. Çavuşum her boku da uzun dönemlerden biliyorlar ha. <laughs> Oğlum şu maskeleri düzgün takın bak hastayım ben gizliyor çarjınızı kilitleyecek. <laughs> efendim biz de Allah'ın emri peygamberin kavriyle kızımızı oğlumuza istiyoruz. Madem öyle o zaman hayırlısı olsun. Hayırlısı diye. diyelim, hayırlısı. Ben tam anlamadım şimdi baba verdiler mi vermediler mi? Kısmetse değil mi efendim? Kısmet bu işler tabi. Yani, bu bir cevap değil ki çok belirsiz. Ben belirsizliğe gelemiyorum da. Nasip de varsa. ee Bu kadar. Bu cevap değil ki. Nuran sen söyle var bir şey. Verdim mi babam? Vermedim. mi? Anladım. yani vermişse vermiştir. Vermemişse vermemiştir. Babam. Kısmetin mı? önüne geçilmez. Ee, yani bakılır. Nasipte kısmet, kısmet olur. Kısmet olur nasipte Sağlık tabi tabii hepimiz için. Sonrasında Bugün olmaz başka zaman olur. zaman olur. Bu olmaz başkası olur. Olursa olur. Olmazsa canın sağ olsun. Hakan abi sen söyle bari. Verdiler mi? Vermediler mi? Edim gülüm. Varsa verir. Yoksa başka zaman verir. Yani çok da bir şey diyemezsin. Adamın kızı.